Günlük işler olursa çıkıyorum. Hurdaya bile çıktım ben eşimden. Çıkıyorum da.
İşte e, sevgi her zaman için fedakarlık ister ve
Aynen, her insan sevemez.
Gülcan abla sen de bunu hep temsil ettiğin için seni gerçekten de çok <laughs> seviyorum yani.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya e, ne demişler açlıkta da yoklukta da her şeyde garibanlar evlenmeyecek, yuva yapmayacak yine bir şey yok. Sonuçta o beni sevdi, e, o benim yarama merhem oldu. Ben onun yarasına merhem oldum.
Ama şimdi Gülcan abla gerçekten hani e, şimdiki zamana bakalım zor. Gerçekten de bulması çok zor yani.
Evet. Aynen evlenmeseydin de sana mı soracağım evlenip evlenmemi? Sen niye evlendin? Yanık. Yürü git. Vuruş kuşamba. Helal olsun sana yazmış. Gotik gelin merhaba nasılsın? İyiyim. Ter, tebrika işi yok mu? Tebrika işi yok mu diyor.
Fa- fabrika işi yok mu ya?
Ağlama ağlıyor. Fabrika. Fabrika işi yok yok. Bulun da girelim ayrınıza.
Biri yazmış ki bugün niye çıkmadınız?
Bugün niye çıkmadık? Ee, Samsun'a geldiğimiz için ol- olamaz mı acaba?
Orada sırayla mı Gülcan abla? Hani mi, sırası falan var mı?
Ya oradakilerin de hani e, sıkıntıları, dertleri var. Gerçekten hani sanıyorlar ki program yalan. Öyle bir şey yok. Herkesin orada derdi var, sıkıntısı var. Yani yalan koca kanal, koca yayın sizi kandıracak değil. Yani olanları söylüyorlar, olanları yapıyorlar. Yalan yanlış bir şey yok. Mesela para alıyorlar. Orada para almıyoruz. E, tabii ki e, sağ olsunlar otelimizi, yiyeceğimizi otel veriyor, karşılıyor.
Hı hı.
Gi- Tabii ki hani bir şeyleri giydiriyorlar, ilgilen ilgileniyorlar sağ olsunlar. Hani inşallah düğüne yapacaklar, eşyayı da inşallah nasip olursa inanıyorum ki yapacaklarına. Hani böyle, böyle bir şey yok yani kimse kimseyi öyle bir şey kandıramaz yani.
Evet evet.
Ben çünkü hani benim öyle bir şey olsaydı ben oraya zaten çıkmazdım. Onlardan imdat beklemezdim.
Zaten e, diyorum ya şu ankiler mesela Uğur abi on numara insan.
Aynen. Süper insanlar, çok iyiler.
Songül abla da aynı öyle.
Çok iyi insanlar.
Hele Uğur abi bitiyorum ya. Onu çok <laughs> seviyorum.
Evet. Gülcan yazmış Bayram Çevik. Hoş geldiniz. Aynen süper insanlar, iyi insanlar.
Emine, Emine'yi kıskandın yazmış biri de.
Neyi kıskanmışsın?
Of Allah.
Çok tatlısın hepinizde. Valla o benim değildir kıskanmak. Hiçbir zaman kimseyi kıskanmadım, kıskanmam da. Kimseden de hiçbir zaman utanacak yüz taşımadım.
Ne yaz? Tanımadın mı yazmış biri.
Tanıdım, tanıdım. Bu tanıdım tanımam mı? Hoş geldin dedim. Arkadaşlar bakın gire diyorum. Kimse kimsenin evlilikte Dimdik gezdim. Ve
Yani kim Hı hı.
ve gocunmuyorum da, evet üç kere evlendim artık, bu dördüncü eşim olacak. Ve bunu gururla söylüyorum. Ne mutlu bana ki bunu söyleyebiliyorum gururla, kafamı kaldırarak.
Gülcan abla kimse de yani tatlı yuvasından uçup gitmez ki illaki bir sorunlarım vardır yani.
Hmm. İyi, hoş geldin Reco. Aynen öyle. Herkesin bir acısı bir şeyi vardır. Kimse durup dururken yuvasını yıkmaz. Kimse durup dururken bir şeyleri yapmaz yani. E, şu da var.
İşte bilmedikleri için konuşuyorlar.
Ya şu da var. Sahipsizlik adama her şeyi yaptırır Esma, biliyor musun?
Evet, evet onu çok doğru söylüyorsun abla.
Sahipsiz olmak, gariban olmak, yanında kimse olmamak her şeyi yaptırır. Şöyle bir şey var. Benim evliliklerim hep sahipsizlikten. Bende ana baba yok, bende aile yok, ben iş yok, güç yok. Ne yapabilirdim? Sığınacaklar aradım. Ondan ona gitmek zorunda kaldım. E desene Aytaç'a sığınacak dal mı aradın da abla evlendin? Asla. Aytaç'ı gerçekten sevdiğim için, kendimi onda gördüğüm için Aytaç'tanım.
Bak görüyorsunuz mu işte insanlar böyle yargılamayın.
Tamam mı? Benim bir çocuğum var. sekiz yaşına dokuz yaşına giriyor. Ben o çocuğumu vermek zorunda kaldım. Bağrıma basarak vermek zorunda kaldım. Çünkü açlık biliyorsunuz mu? Bir annenin çırpınışlarını biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz. Bir bağrına basarak bazı şeylere ağlayarak götürerek ya da bularak yapacağını biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. O yüzden oradan kimse boş yapmasın. Herkes yaşadığını bilir. Ben bir anneyim. Anneyim ben.
Allah yardım etsin.
Ve çocuğuma elimden geleni gire yapıyorum. Her, onun ge- onun geleceği için babasına verdim. Daha iyi olması için. Ama desene abla bıraktın mı çocuğunu? Asla. Çocuğumu bulurum, buluştururum, gire doyururum. Gire imkanım oldukça veririm, yaparım. Anlıyor musunuz?
Ya işte sahipsizlik böyle oluyor Gülcan abla.
He, aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle canım. Bir de yani hani
Bir de evlat yani bir anne için yani evlat o kadar ağır bir şey ki.
abi canım, çok zor. Aynen. Aynen öyle.
Onun hayatı daha güzel olması için babaya ver- verilmesi kadar zor bir şey yok yani.
Ne yazmış bak biri.
Ne yazmış?
Sen iyi olsan üçüncü ne olmaz biri.
Biri, biri.
Pis, pis.
Aynen hepsi pis çıktı kardeşim. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, kirada oturuyorum. Evim kira. Ee, akrabamın e, bir vasıtasıyla sağ olsunlar, e, kiralar şu anda ateş pahası. Ben veriyorum buraya üç milyar ama bu ev kötü, eski ev. üç milyar veriyorum ama kötü ev, eski ev. Hani desene abla daha pahalı evlen, e, üç milyar para mı? E, tabii ki yani buraya bakarak bana göre ucuz üç milyar. Çünkü durumum olmadığından e, ya bu ev üç milyarlık da etmiyor, anlıyor musun? Bu ev çok kötü bir dur yani durulacak yer değil.
Ya Gülcan abla sevdiğinle beraber huzurlu ol da kutu gibi ev olsun. Hiç önemli değil.
Yani ama işte yapacak bir şey yok. İdare etmeye çalışıyoruz. Bir şeyleri yapana kadar mecburuz yani.
Yüce Rabbimin açacağı elbette bir gün kapısı vardır.
Aynen. Ya orası öyle. Bizim sevgimiz yeter. Bizim varlığımız yeter. Önemli olan el ele vermek. Hani ben böyle, biz böyle pavyondan gelme değiliz. Böyle ucuz kadın değiliz. Biz namusumuz için vururuz da vurdururuz da, hiç sıkıntı yok yani. Öyle de bir kadınız biz.
Aynen öyle.
Yani o yüzden herkes konuşmalarına dikkat etsin. Konuşurken, ölçerken bir şeyleri yani ayıp, yanlış, kimsenin eee, geçmişini ya da kimsenin namusunu kimse ağzına alamaz. Çok yanlış yani ayıp bir şey bunlar. Çok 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 ayıp. Hele de kadınlar destek ver, vermek gerekiyor.
Evet.
Kadınlar kadınlar demek ki düşman yani. Kadın kadına düşman demek ki abi.
İnsan da zoruna bu gidiyor işte.
İşte benim soruma gidiyor.
Kadınların anlamaması.
Kadın kadına düşman. Sen beni anlaman lazım. Sen bir kadınsın ya. Ben takmıyorum. Sizin benim muhatabım değilsiniz siz. Olamazsınız da. Siz hani eee, o yorum yapanlar bence namaz kılmasın, oruç tutmasın. Çünkü ne namazınız kabul olur ne orucunuz kabul olur. Siz bir kere fakir fukaraya yardım edin. Fakir fukaranın yanında olun ki Allah sizin orucunuzu, namazlarınızı kabul etsin.
Ya zaten e, diyorum ya Kur'an-ı Kerim'imizde bilene bir insanı üç kere bakman lazım.
Aynen.
Gözünle görmen lazım da ondan sonra onun hakkında konuşman lazım.
Aynen. Aynen öyle. Yani aynen, aynen. Mesela benim e, etim ne butum ne. Ben bir temizliğe giden insanım. Orada toplayan bir insan eşim. İyi kötü desen abla hiç mi yemiyorsun, içmiyorsun, hiç meyve setliklerini almıyorsun. İnan ki almıyorum. Sadece boğazımı gördüğüm kadar alıyorum. Açım dolabımı gösteririm. İnanmazsan.
Almıyorum. Ben hep oradan buradan giyerim. Oradan buradan alırım yani. Ben almam. Ben sadece boğazıma bak. Boğazıma iyi kötü alabiliyorsam, bugünkü işte bir şeylerimi yapabilirsem şükür olsun Rabbime. Gerisinde gözüm yok.
Baksana biri halen daha delil istiyor. Dolabı açar mısın diyor. Bak göster diyorlar.
Yani ay ne oldu? İşte e, dolabı ben açsam ne olur? Bu sefer açtığımı da kendini mi acındırıyorsun? Para için mi çıkıyorsun? Lol mu yapıyorsun? Dilenci diyorlar. Ben dilenci değilim arkadaşlar. Dilenmeye de çıkmadım. Tabii ki e, insan e, aç kalamaz. Öyle bir şey yok. Tabii ki bu yiyeceğiz tabii ki. İyi kötü bir şeylerimiz olacak tabii ki. Ama sizin gibi kaliteli giyinmeyiz. Kalite ye- yemeyiz. Siz mesela e, konfene fonfene yersiniz. Ben anlamam konfene konkine. He, onu da diyemiyorum. Anlamam. Anlamam yani. E, aç diyorlarsa açacağım ama kendimi acındırmıyorum. Dolabı da anne açınca diyorlar ki bu sefer kendini acındırıyor.
Evet sonra da lütfen rica ediyorum.
Öyle bir şey yok arkadaşlar ama çok, çok istiyorsanız aha açıyorum.
Kendini acındırıyor yazmayın.
Sizin gibi kon, sizin gibi konkinem yok benim. Fonfinem yok. Aha dolabım. Aha. Eşim bugün e, urdayı toplamış. Ne almış? Patates almış. Ondan sonra makarna, yumurtamız var. Böyle işte arkadaşlar, bizde öyle almışlar bir şeyimiz yok.
Şimdi rica ediyorum kendini acındırıyor yazmayın arkadaşlar. Ispat etmek için göster.
E, kendini acındırıyor yazmayın. Ben, ben kimseyi kendime acındırmıyorum. Acındırmam da asla. Anlıyor musunuz? E, kendiniz merak ediyorsunuz, gösterin diyorsun, evi göster, şunu yap, bunu yap diyorsunuz. Yapıyorum yani ama acındırma diye bir şey yok. Allah'a şükür kimse aç değildir yani.